Ha böyle kazancım budur işte. Maraklı, maraklı olmasa böyle kucağıma alır mıyım kuzuyu? Biz koyunculukla uğraşıyoruz. Ata dedem koyuncuydu. Onlar geçindi, rahmet olsunlar. Ben de işte devam ediyorum. Yaşım 80'e yakındır. Arazim yoktur. Bu malın peşine düşerek geçimimi sağlıyorum. Hem marakım var, hem geçim var. İşte zordur. Böyle geçimini sağlıyor. Kıç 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 kıç.
Yavrularını kurbana besliyoruz. Bunlar anaç keçilerimiz. Damızlık bunlar. Yola.
Yoktu ama.
Evet, dedemle yapıyorum. Hayvanların yarısı benim, yarısı dedemin. Birlikte idare ediyoruz böyle. Evet. Merra açıldı. Merra'da devam ediyoruz. Ekinler açılana kadar Merra'da devam edeceğiz.